Osmangazi Belediyesi, ilçedeki temizlik hizmetlerini daha verimli ve şeffaf hale getirmek amacıyla yapay zeka destekli araç takip sistemini hayata geçirdi. Bu yenilikçi sistem, çöp toplama süreçlerini an be an izleyerek kaynak israfını önlemeyi ve hizmet kalitesini artırmayı hedefliyor. Sistem kapsamında çöp kamyonları, süpürge araçları ve açık kasa araçlara kameralar yerleştirildi. Bu kameralar Osmangazi'nin dört bir yanındaki temizlik çalışmalarını takip ediyor. Yapay zeka desteğiyle konteynerlerin doluluk oranı ve çöplerin alınıp alınmadığı otomatik olarak tespit ediliyor. Ayrıca temizlik personeli cep telefonlarındaki bir uygulama üzerinden saha çalışmalarının fotoğraflarını sisteme yükleyerek sürecin şeffaflığını artırıyor.
Yapay zeka ile hem araç kontrolü hem saha kontrolü ve bu verilerin işlenmesiyle verimi artıracak. Personelden, mazottan, zamandan verim artışı sağlayacak projeyi inceliyoruz. Bunun yanında yerüstü konteynerlarımız da 3000 litre hacme çıktı. Bu da hem görsel olarak hem mekan tasarrufu olarak hem de vatandaşlarımızın, sakinlerin daha hijyenik bir ortamda temizlik hizmetlerini yapmamıza sağlıyor.